Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde beyin tümörlerini tüm yönleriyle ele alacağız. Stüdyomuzda uzman bir ismi konuk ediyoruz. Acıbadem Kozyatağı Hastanesi Nöroşirurji ya da diğer adıyla Beyin ve Sinir Cerrahisi Bölümü Başkanı, Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirurji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Necmettin Pamir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizin bir de pek çok uluslararası göreviniz var. Aynı zamanda izleyicilerimiz için önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten Türk tıbbını dünyada da başarıyla temsil eden başlıca hekimlerimizden birisiniz. Profesör Doktor Necmettin Pamir aynı zamanda Dünya Beyin Cerrahisi Dernekleri Federasyonu Kafa Kaidesi Komitesi Başkanı. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi beyin tümörü diyoruz. Beyindeki her kitle öncelikle kanser midir? Beyin tümörü dediğimiz nasıl bir durumdur?
Şimdi beyin tümörleri sınıflandırılır. Bu sınıflamaya baktığınız zaman iyi huylu tümörler azınlıktadır. Yani aşağı yukarı %25 civarında bir grubunu oluşturur. %50'den fazlası beynin kendi içinden çıkan tümörlerdir. Bunların hepsi aşağı yukarı kötü huylu tümörlerdir ama yavaş büyüyenleri vardır veya daha hızlı, süratli büyüyenleri vardır. Bir de aşağı yukarı %18 civarında metastatik tümörler vardır ki vücudun başka yerindeki kanserlerin beyne sıçramasıdır.
Peki bir beyin tümörü dediğimizde ister iyi huylu olsun ister kötü huylu olsun, tümörün bulunduğu bölgeye göre ya da tümörün cinsine göre ne tür yakınmalara neden olur kişide?
Şimdi hastanın geliş yakınmalarını iki gruba ayırmamız lazım. Bir genel yakınmalar ki bunlar şiddetli baş ağrısı, kusma gibi şeylerdir. Veya nöbet geçirme yani sar'a gibi şeyler. <clears throat> Bir de yerel bulgular vardır. O yerel bulgularda ve yakınmalarda tümörün yerleştiği yer nedeniyle beynin o fonksiyonu yapamamasına bağlı yakınmalardır. Yani vücudun bir tarafında kuvvet azlığı gibi, görme bozukluğu gibi, işitme bozukluğu gibi yerel bulgular. Yani bir genel bulgular var, bir de yerel bulgular.
Peki yıllardır gözlemlerinize dayanarak şunu söyleyeceğim. Özellikle Türkiye'deki insanı, Türk halkımızı düşündüğümüzde bu tür belirtilerin varlığında hemen bir hekime başvuruyorlar mı? Yoksa size başvuran vakaların çoğu biraz da ilerlemiş vakalar mı oluyor?
Bu hastanın nereden geldiğine bağlı. Bildiğiniz gibi büyük şehirlerimizde tıp hizmeti oldukça gelişmiş durumdadır ve tanı yöntemleri çok ileridir. Dolayısıyla en küçük bir yakınmada tetkik yapılmaktadır bugünkü gün ve de erkenden tümörler yakalanmaktadır. Ama eğer ki kırsal alanda yerleşmiş bir kişi ise maalesef tümörler hala çok büyük geliyor bize.
Biraz önce dediğiniz bir şey de çok önemli. Dediniz ki şiddetli baş ağrısı.
Evet.
Şimdi baş ağrısı da toplumda çok yaygın.
Evet, doğru.
Bazen bazı kişiler migrenim var diye karıştırabilir mi?
Doğru. Doğru.
Tümörden kaynaklanan alarm sinyali baş ağrıların biraz özelliğini anlatır mısınız?
Evet. Çok doğru söyledikleriniz. Baş ağrısı çok genel bir belirtidir bütün toplumda. Bunun çok küçük bir kısmı beyin tümörüne bağlıdır. Söylediğiniz gibi damarsal tipte baş ağrısı olabilir. Yani migren denen, onun bir sürü tipi vardır. Tansiyon yüksekliğine bağlı baş ağrısı olabilir. Kulak, burun, boğaz sistemindeki bir takım bozukluklara, mesela sinüzite falan bağlı baş ağrıları olabilir. Ama beyin tümörüne bağlı baş ağrısının özelliği ezici bir baş ağrısı olmasıdır. Yani kompresif derler ve sabahları daha fazla olmasıdır. Günün belirli saatlerinde artar. Yani aynı düzeyde gitmez baş ağrısı. Bazen artar, bazen azalır. Bunlar tipik bulgularıdır. Eğer ki bu sabahları olan şiddetli baş ağrıları kusmayla, projektil tarzda denir. Yani fışkırıcı tarzda kusmayla beraber olursa o zaman alarm çalması lazım.
Şimdi tabii ki siz de sınıflandırdınız. Beyin tümörlerinin farklı tipleri var, farklı sınıflamaları var.
Evet.
Belki hepsi için genel konuşmak doğru değildir ama gene demek mümkün mü? Beyin tümörü dediğimizde en çok hangi yaşlarda görüyoruz beyin tümörünü? Kadınlar mı erkekler mi? Özellikle kötü huylu beyin tümörleri açısından söylüyorum, risk grubuna giriyor.
Bir kere genel olarak beyin tümörleri her yaş grubunda görülür. Her 100.000 kişide senede 5 yeni vaka çıkar. Ama bu vakaların çeşitleri, demin söylediğim sınıflamadaki tümörlerin çeşitleri yaşlara göre değişiklik gösterir. Mesela habis beyin tümörleri daha çok ileri yaşlardadır. Beynin içinden çıkan ama yavaş seyredenler daha çok çocukluk çağındadır.
Mesela metastatik tümörler daha çok yaşlılık çağındadır. Doğumsal artıklardan çıkan, kalıntılardan çıkan tümörler daha çok gençlerde görülür. Bunların dağılımı farklıdır.
Gelelim tanıya. Tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Bir kişi geldi sizde, acaba beynin içinde, kafa içinde bir kitle mi var diye düşündünüz. MR'ın yeri ya da bilgisayarlı tomografinin yeri nedir? Normal bir beyin röntgeni, kafa röntgeni verebilir mi size istediğiniz sonucu?
Normal bir kafa filminde hem direkt hem doğrudan hem de indirekt bulguları olabilir beyin tümörünün. İndirekt bulgu dediğim zaman kafa içi basınç artmasının bulguları olabilir direkt grafilerde. Direkt bulgular dediğimiz zaman da mesela tümör eğer kireçlenmişse kalsifikasyonları, kireçlenmeyi direkt grafide görebilirsiniz. Ama bunlarda tanı koyma yüzdesi çok yüksek değildir. Dolayısıyla tomografi veya MR şarttır. Bugün MR'la mesela bir tümörün ismini değil tümör tanısı, tümörün ismini söyleyebilme ihtimalimiz %92-93'tür. Ki bu yüksek bir rakamdır.
Peki tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Şimdi siz beyin ve sinir cerrahisi hastalıkları uzmanı olarak bir vakaya ne zaman ameliyat önerirsiniz? Ameliyat dışında diğer tedavi yöntemleri nelerdir? Hiç ameliyat yapılması gerektiği halde geç kaldığı için yapılmaması gereken vakalar da oluyordur herhalde.
Evet. Bir kere ameliyatın kriterleri kafa içi, kafa kapalı bir kutu bildiğiniz gibi. Dolayısıyla kafanın içerisinde bir tümör büyümeye başladığı zaman bu beynin aleyhine büyür. Dolayısıyla kafanın içerisinde bir basınç artmasına sebep olur. Dolayısıyla kafa içi basınç artması sendromu varsa bu ameliyat gerekliliği vardır. Beynin üzerine büyük bir baskı varsa veya beyin sapının, beyinciğin gene ameliyat gerekliliği vardır. Hangi durumlarda ameliyata gerek yoktur? Yani ameliyat edilmez. Tümör çok küçük olabilir. Bu çok küçük tümörlerde bekleyebilirsiniz. Yani iyi huylu olduğunu da düşünüyorsanız eğer. Yahut da tümör çok fazla büyüktür, çok yayılmıştır. Bu ameliyat edilebilme kriterlerini aşmıştır. Yani ameliyatla hastaya bir faydanızın dokunması mümkün değildir artık. O zaman da ameliyat edilmez. Sadece bir biyopsi alınır tanı konması için. Ondan sonra da ışın ve ilaç tedavisine verilir.
Şimdi beyin cerrahisi de kuşkusuz tıp teknolojisinden en fazla yararlanan alanlardan biri. Beyin cerrahisinde ne gibi gelişmeler var geçmişle kıyasladığımızda? Bir de MR görüntüsü eşliğinde yapılan ameliyatlar artık gündemde. Bu yöntemler konusunda biraz bilgi verir misiniz?
Söyleyebilirim ki son 15 senede bizim tümörler hakkındaki bilgilerimizde çok büyük değişiklikler oldu. Çünkü moleküler biyolojideki gelişme bize tümörleri anlamada çok büyük katkılarda bulundu. Dolayısıyla tümörlere yaklaşımda da bir takım değişiklikler oldu. Kemoterapide değişiklikler oldu. Radyoterapide büyük ilerlemeler oldu. Ama bugün biz biliyoruz ki tümör eğer iyi huyluysa tabii ameliyatla çıkardığınız zaman bu iş biter genellikle. Ama eğer kötü huyluysa bile bu tümörün çıkarılması, mümkün olduğu kadar fazla çıkarılması hastanın ondan sonraki hayat sürvisiyle ve kalitesiyle direkt alakalıdır. Onun için bizim bütün amacımız mümkün olduğu kadar fazla tümörü hastaya ek bir zarar vermeden çıkartmaktır. Bunun için de en son gelişmiş olan teknoloji intraoperatif MR kullanımıdır. Ameliyat sırasında MR kullanımıdır. Çünkü eskiden bu yöntem yokken ne yapıyorduk? Tümörü çıkarıyorduk. Ertesi gün ne yaptık acaba diye kontrol ediyorduk, film çekiyorduk. Orada bir kalıntı görürsek de yapacak bir şey yoktu. Şimdi bugün daha kafası açıkken hasta, ameliyat sırasındayken MR'la kontrol etme imkanımız var. O zaman eğer bir kalıntı görürsek de devam edip daha çok çıkartma imkanımız var. Ayrıca ameliyat sırasında bir takım liflerin, önemli sinir liflerinin görüntülenmesi mümkündür. Bu görüntüleme sonucunda da o liflerin nerede olduğunu bilirsiniz. Ona hasar vermemeye çalışırsınız. Bu da hastanın ameliyattan sonraki hasarıyla sakat kalmasını azaltmış olursunuz.
Bir kişiye beyninde tümör var dendiğinde, iyi huylu bile olsa insanlar gayri ihtiyari büyük bir korkuya kapılıyorlar.
Evet.
Bir de beyin tümörü nedeniyle ameliyat olacaksın dendiğinde.
Evet, evet, evet.
Halk arasında düşünüldüğü gibi beyin tümörü cerrahisi, beyin tümörü ameliyatları riskli ameliyatlar mıdır diğer ameliyatlara kıyasla?
Biliyorsunuz her ameliyat ciddi bir iştir. Her ameliyatta bir anestezi riski vardır. Başka bir sürü riskler olabilir. Ama bütün yapılan kraniotomilerde, yani kafa açma işlemlerine bakıldığında burada ölüm oranının %1'in altında olduğunu görürüz. Sakat kalma ihtimalleri de genel olarak bakıldığında %5 ile 7 arasındadır. Dolayısıyla bugün için varılan noktada beyin ameliyatları diğer ameliyatlardan daha Daha komplikedir tabii ki ama daha fazla ölüm riski taşıdığı söylenemez.
Şimdi son 3,5 dakika içindeyiz. Önemli bir konuda da sizin görüşünüzü almak istiyorum. Bitkisel tedaviler. Şimdi bir internete girdiğinizde beyin tümörü yazdığınızda karşınıza çıkan seçeneklerin maalesef ki ilkleri genelde sözde bitkilerle tedavi yapan, halkın umudunu sömüren insanların açtığı web siteleri. Beyin tümöründe bitkisel tedaviler konusunda ne tür uyarılarınız olacak hastalara, hasta yakınlarına? Bir de bu tür tuzak tedavilerden, umut tacirlerinden uzak durmaları için nelere dikkat etsinler?
Efendim çok çok önemli bir sorun bu. Şimdi bir bilim insanı olarak çeşitli hayvan ve insan deneyleri ile etkinliği ispat edilmemiş hiçbir şeyin değeri yoktur. Yani bilimsel değildir. Dolayısıyla bana sorarsanız bu ek tedavilere, bitkisel şeylere inanıyor musunuz diye, hayır, inanmıyorum. Kemoterapötik olarak bugün etkinliği ispat edilmiş çok güzel ilaçlar vardır. Ama bu duygu sömürüsü engellenebileceğini de zannetmiyorum. Çünkü aciz içerisine düşmüş hastalar her şeye müracaat ederler. Ama sonuç olarak bunlar bilimsel değildir.
Şimdi sizinle ilgili bölümü kapatmadan önce konuşmanız sırasında çok önemli mesajlar verdiniz. Beyin tümörlerinin özellikle de erken tanısı tedavinin başarısını arttırıyor.
Evet.
İsterseniz beyin tümörlerinin belirtilerini bir daha tekrarlayalım ya da kimlerin risk grubuna girdiğini mesajınızla sizinle ilgili bölümü kapatmış olayım.
Şiddetli baş ağrısı, ezici baş ağrısı, sabahları daha çok olan ve fışkırır tarzda kusmalar, 25 yaşın üzerinde ilk defa nöbet geçirmesi kişinin ve de bir tarafında kuvvetsizlik, görme bozukluğu, işitme bozukluğu gibi şeyler kişileri alarm etmelidir.
Şimdi biraz daha vaktimiz var. Çok kısa bir soru daha sormak istiyorum. Biraz da çocuklarda beyin tümörleri konusuna gelmek istiyorum. Çocuklarda beyin tümörleri aslında daha mı yavaş seyirlidir? Ama çocuklarda tam tersine daha da hızlı ilerler deniyor. Burada ailelere de ne konuda bilgi vermek istersiniz?
Çocuklarda tanı çok daha zor tabii ki. Ama çocuklarda beynin kendinden çıkan tümörlerin yavaş büyüyenleri daha fazladır. Yani düşük grade'li astrositomlar dediğimiz tümörler daha azdır, daha fazladır. Görme yolları ile ilgili tümörler daha fazladır. Ama arka çukurda mesela beyincikte çıkan habis tümörler vardır. Bunlar kalıntı tümörleridir genellikle. Bunlar da görülür. Fakat bugün için cerrahi artı kemoterapi ile bu habis tümörlerde çok uzun sağ kalım süreleri elde edilebiliyor.
Çok kısa bir yanıt rica ediyorum. Çünkü soracaktım, onu unuttum. Metastaza bağlı tümörler de vardır dediniz.
Evet.
Hangi organların daha çok kanserleri beyne metastaz yapıyor?
Erkekte akciğer birinci sıradadır. İkincisi midedir. Üçüncüsü prostattır. Hanımlarda meme kanseri, mide kanseri ve genital kanserler böyle sıralanıyor.
Sayın Pamir, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Medikal'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Kısa bir aradan sonra tekrar gene birbirinden önemli konularla A Haber'in sağlık programı Medikal'de birlikte olacağız.